Her zaman, her yerde en büyük Bursa. Her zaman, her yerde en büyük Bursa. Her zaman, her yerde en büyük Bursa. Her zaman, her yerde en büyük Bursa.
Heyecanla beklenen karşılaşmaya saatler kaldı. Bursaspor Karşıyaka mücadelesi yarın saat on dörtte Atatürk Stadyumunda oynanacak. Bursaspor'un vefalı taraftarları takımlarını yalnız bırakmamak için sabahın erken saatlerinde bilet kuyruğunda yerlerini aldılar. Biz de Bursam Medya ekibi olarak taraftarların nabzını yokladık. Bakalım neler söylemişler.
İnternette biletler iki dakika içinde tükendi. Burada da sabah yediden beri bekliyoruz. Yani bu sıra boşuna değil. Biz sonradan görmedik, babadan gördük. Bursasporluk böyle bir şey.
Vallahi heyecanlıyız, e, mutluyuz. Tam destek. Bursa için her şeyi yapıyoruz. Güzel bir maç olacak.
Karşıyaka'yı yeneceğiz. İnşallah üç bir bizde maç. Bütün Bursaspor camiasına teşekkür ederim. Her daim Bursaspor için geliyoruz. yedi buçuklarda buralardayız. Bu maçı da yeneceğiz. Liderlikte zaten on puan fark açtık. Her daim arkandayız. Siz de bizim için sahaya da destek verin.
Görüyorsunuz bu sevdayı. Bu bir sevda, bu aşk. Bursasporluk çok büyük bir aşk, bir sevda. Hiçbir zaman bitmez, bitmeyecek de. Ya. Bu aşk görüyorsun seyirciyi muhteşem yani.
Heyecanlıyız Allah Allah. Sabah altıdan beri buradayız. Okula okulu bıraktık, izin aldık, kaçtık okuldan, sıra bekliyoruz.
Bütün heyecanımız burada abla. Sabahtan beri sıradayız. İnşallah yeneceğiz ya. Öyle umut ediyoruz. O yüzden sabahtan beri burada bekliyoruz yani.
Yani inşallah kazanırız. Ben kazanacağımızı düşünüyorum ama bakalım hayırlısı yani. Biletleri aldık. <laughs> Biraz uzun sürdü ama yani sabahtan beri <laughs> İnşallah alacağız. Başka yolu yok yani. O Karşıyaka buradan çıkamayacak inşallah.
Valla biz Karşıyaka maçını sezon başından beri bekliyoruz. Bir de bütün hafta, bütün maçlarda devamlı küfür ediyorlardı. Biz o küfürleri geri çevireceğiz ama sahada çevireceğiz, tribünde değil. Bursaspor'a ceza vermesinler diye tribünde yapmayacağız. Biz Bursasporluyuz. Allah'ın izniyle Sedat'a buradan mesaj gönderiyorum. Üç buçuk döneri unutmasın.
Bursaspor iyiye gidecek. Daha da iyi olacak. Birincilikte, ikincilikte, Süper Lig'de bu takıma güveniyoruz. Yani sonuna kadar da arkasındayız.
İnşallah yeneceğiz ya. Heyecanlıyız.
Şampiyonluk bu sene hızlı bir şekilde bize gelecek inşallah.
Karşıyaka bizim dengimiz de değil. Bizim dengimiz Süper Lig takımları. üç dört yıl içinde de Süper Lig'de oluruz. Yine ilk beşte, hatta şampiyonluğa kadar gideriz. Sağlam bir altyapıyla birlikte Bursaspor yine gümbür gümbür gelir.
Ee, işte Bursaspor taraftarının büyüklüğü burada. Bu sene şampiyonuz. Bundan sonra her sene böyle kombineleri Vidax'inde tüketiyoruz. Sırada beklemiyoruz. İnşallah şampiyonuz. Enes Başkan'a selamlar.
Oldu saymadım, şampiyon olmadık. Mevsimler geldi geçti, kupa almadık. Yönetici taraftar el ele versin. Şampiyonluk kupası Bursa'ya gelsin. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.